Ma délégation et moi-même, nous sommes habillés par nos tisserands, nos paysans. Il n'y a pas un seul fil qui vienne de l'Europe ou de l'Amérique. Je ne fais pas un défilé de mode, mais je voudrais simplement dire que nous devons accepter de vivre africain. C'est la seule façon de vivre libre et de vivre digne.
Sankara, Sankara, mon président. Sankara, Sankara du Burkina. Il est venu.
Merhabalar, bir Ocak iki bin yirmi altı Radyo Maya Dünyanın Sokaklarına hoş geldiniz. İlk önce her zamanki bir müzikle başladım, bir sesle başladım daha doğrusu ve bu ise Afrika'dan Thomas Sankara'nın sesindendi. Şimdi devrimci bir süreç yazı yaşayan Burkina Faso'dan bir e, sesti. Çünkü orada olan e, devrimci arkadaşım Hamoda Dipama'nın bu sabah gönderdiği bir e, yılbaşı mesajı vardı. Bu yüzden e, özellikle o devrimci sürecin çok canlı yaşandığı ülkelerden biri olan şu, an, şu andaki Burkina Faso, bin dokuz yüz seksen dörde kadar e, Che Guevara'nın Guevaracı ve Pan-Afrikanist Thomas Sankara devrimci çabaların dışında yeni bir e, dönüşüm geçiriyor. İbrahim Traore başkanlığındaki Burkina Faso Afrika'da bir antikolonyalist bir hareket gelişiyor ve bu devrimci süreç bugünlerde çok önemli ve bu yüzden de e, Hamado Dipama bana gönderdiği hani yeni yıl kutlamasında Peret yılımı kutladı. Yani Peret yılı bir Mısır takvimi hem de aynı zamanda Pan-Afrikanizmin kullandığı, kullandığı bir takvim. Doğru, doğrudan geçmişle bugünü arasında kullandığı bir takvim. Kemetik Güneş yılı altmış iki altmış ikiyi kutluyordu. Daha doğrusu altı bin iki yüz altmış ikinci yılı. Biz miladi takvimle iki bin yirmi altıya girerken o ise başka bir tarihe işaret ediyordu. Yani başka bir tarih mümkün, başka bir mümkün olan gelecek. Çünkü yeni bir gelecek için aslında sömürgecilerden ve kolonistlerin söylediği takvimlerden başka bir takvimle buluşmamız gerekiyor. Yoksa takvimin ortaya çıkması, saatlerin ortaya çıkması hepsi aslında bir sömürgeci sistemin parçası. Umberto Eco'nun yazdığı bir şey vardı. bin sekiz yüz kırk sekiz devrimcileri birbirinden o büyük isyan sırasında birbirlerinden habersiz saat kulelerine ateş ediyorlardı. İşte onun gibi Habona Dipoma'da bu Avrupalıların takvimine karşı bir başka takvimden, bir pan-Afrikanist bir takvimden e, Peret yılını kutluyordu. Çünkü tarih sadece sayılardan, sayılardan ibaret değildir. Bir özneleşme tercihi de yapılabilir. Bu yüzden bu Peret takvimi ne diye baktım, aslında ben de bilmiyordum sizin gibi. Antik Mısır e, takviminde yani e, Peret Büyüme tohumun filizlenmesi anlamına geliyor e, ve bu filizlenme tabii ki aynı zamanda kö- köklerin kölelikten değil, medeniyet kurmuş halklardan geldiğini hatırlatıyor. Çünkü Afrika dediğimizde hemen aklımızda köleler ve kurtuluşları geliyor ama buradaki tarih de zaten sömürgeci bir tarih ve bu yüzden yani, e, tarih Avrupalıların icadıyla başlamadı ve bu yüzden de diyor Hamado'nun tercihi bu şekilde mesaj göndermesi, Afrika'nın takvimi Afrika'dan başlasın ve E, bu yüz, e, daha önceki bir sömürgecilikten önceki Afrika kültürünü tekrar hatırlatıyor. Bu yüzden e, <clears throat> en önemli şey Burkina Faso'da bugün nerede çok istiyorum aslında e, normalde e, ilk gitmek istediğim yerlerden biri, klasik sorunlardan biri olan parasızlık yüzünden sadece hareket edemiyorum. Yoksa mesela ben Gerillanın Barışı kitabını yazmak e, yazdığım sıralarda bir yayın evi dedi ki sen bize bir tane kitabını verir misin dediğinde ben de tamam dedim. O zaman siz telifi önceden verin. E, ben de gideyim e, gerillanın barış süreçleri ilgili bir kitap yazayım ve o sırada tekrar e, El Salvador, Guatemala ve Meksika'ya giderek oradaki süreci yazmıştım. Bugün de belki bu programla beraber Burkina Faso'ya gidebilmem için, e, yeni bir kitap yazmam için belki birileri arayabilir. Ve bu tam, çünkü benim yaptığım şeyler aslında daha çok e, zamanı geçmiş olan bir şeyin filmini yapmak, zamanı geçmiş olan bir şeyin hikayesini anlatmak değil, tamamen onun içinde bulunarak yazmak. Aslında biraz daha Hemingway ya da Steinbeck gibi, o da biraz şüpheli şahsiyet ama e, bir taktiğim var. Yoksa e, Hermann Hesse ya da e, Proust gibi karşılaştırmalar büyük oldu ama anlaşılsın diye benzetmeler yapıyorum. Olduğum yerden, e, bulunduğum bir yerden yazma yeteneğim yok. Sadece dediğim gibi Walter Benjamin'in dediği gibi anlatıcıyım ve e, çok iyi aslında <laughs> istiyorum ki keşke Burkina Faso'ya bugünlerde gidip orada yaşanan süreci doğrudan aktarabilmek en önemli şeylerden biri. Çünkü oradaki Peret yılını tekrardan tam içinden yaşamak. Çünkü bu şu anda Burkina Faso'da oradaki diğer Afrika ülkeleriyle beraber en son yine Benin'de bir darbe girişimi oldu ki o da bağımsızlıkçı bir girişimdi. Oradaki bir Afrika Birliği esas sömürgeci ve neokolonyalizme, yeni sömürgele, sömürgeciliğe karşı bir karşı çıkış örgütlenme sürecinde olumlu ve olumsuz yönleriyle ama önemli olan böyle bir karşı çıkışı örgütlemeye çalışıyorlar. Hamado da özellikle Sankara döneminde, Thomas Sankara döneminde bir devrimciydi. Daha sonra uzun süre bir sürgünde yaşadı. Onunla Tele bir'deki televizyon programında da röportaj yaz, yapmıştık ve o sırada hem Sankara ile İbrahim Traore'nin bağlantılarını, yani e, ideolojik bağlantılarını kurmuştuk. E, çünkü Thomas Sankara e, e, en önemli şey aslında bir sosyalizmi demiştik. Aslında o sosyalizmden çok bir pan-Afrikanizme e, vurgu yapmıştı. Özgürlükçü, e, antikolonist bir düşünceye e, vurgu yapmıştı. Bugün de oradan Burkina Faso'ya geri döndü. Burkina Faso'dan e, tekrar onunla bağlantı kuracağız bugünlerde. E, onunla e, oradan gönderdiği bu yılbaşı e, mesajının içerisinde esas iki bin yirmi altıya dışında adımızı biz koyacağız, takvimimizi biz belirleyeceğiz dediği bir şeydi. Çünkü Sankara sadece bir başkan değil, e, Afrika'nın e, yeni bir saati Afrika'da ayarlansın diyen bir e, rehberdi. E, bu yüzden e, Peret altı bin iki yüz altmış iki e, yılı için e, geleceği icat etmiyoruz diyorlar, kendimizi geri çağırıyoruz diyorlar. Çünkü sömürgeci tarihin, e, sömürgeci tarih aynı zamanda bugün bizi yeniden belirlediği zaman eğer sömürgeci tarihi kırarsanız başka türlü bir tarihi de kırarsınız diyordu. E, bu mesela e, Chavez'in de buna benzer bir girişimi vardı aslında, biraz daha ufak. E, biliyorsunuz dünyanın her yerinde saatler bir saat, iki saat falan ileriyken, e, ileri ve geriyken Chavez bunu buçuğa getirdi. Yani mesela buraya, e, Türkiye ile İngiltere arası normalde iki saat, kışın e, üç saat iken e, Chavez Venezuela'daki saatleri öyle bir hale getirdi ki <laughs> e, iki buçuk saat ya da üç buçuk saat geri o şeklindeydi. Bu hem sömürgecilerin takvimi icat etmesi hem de aynı zamanda e, devrimcilerin de bu sömürgeciliği kırmak için e, ideolojik anlamda takvimi geri kırmasının bir başka biçimi bu. Burkina Faso'ya dikkatli bakalım bugünlerde. Belki de dünyadaki en e, çarpıcı şeylerin olduğu bir yer Burkina Faso ve bu yüzden de başka türlü bir dünyanın e, işaretleri gibi geliyor bana buradan. E, aynı zamanda dünyanın sokaklarında da bu hafta Burkina Faso'yu yapacağız ve Burkina Faso'da daha önce de e, röportaj yaptığımız Hamado ile tekrar o röportajın e, ilginç yönlerini vereceğiz ve önümüzdeki günlerde de E, sadece e, Afrika'ya bağlanacağız, Burkina Faso'ya bağlanacağız. Dünyadaki başka türlü bir e, tarihin, başka türlü bir gelişmenin, bizden e, saklanmış bir gelişmenin e, yeni nüvelerini vermeye çalışacağız. E, dünyanın sokaklarında, Radyo May'da yeni yılınızı kutluyorum ama sadece iki bin yirmi altı e, miladi takvim iki bin yirmi altı yılını değil, Peret takvimiyle e, altı bin iki yüz altmış ikinci yılınızı da kutluyorum. İnşallah ve takvimin <laughs> umarım ki takvim kendi içinde taşıdığı gibi yeni bir büyümenin ve yeni bir filizlenmenin e, unsurlarından biri olacak. Dünyanın sokaklarında yine Thomas Sankara için e, Burkina Faso'da yazılmış bir şarkıdan küçük bir parçayla veda ediyoruz. E, Radyo May'ı, dünyanın sokaklarını dinlemeye devam edin. Çünkü yepyeni bir zamanın, yepyeni bir takvimin nüvelerini vermeye çalışıyoruz. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Un homme intègre pour bâtir une Afrique digne. Sankara, Sankara, Sankara. Sankara, Sankara, mon président. Sankara, Sankara du Burkina. Il est venu un homme intègre pour bâtir une Afrique digne. Sankara, Sankara, Sankara. Le soleil ne se couche jamais. C'est l'homme au contraire qui s'éloigne.